benim ölü taklidi yapıyordu evde mesela. Oğlum böyle bir şeyle psikoloji bozulur mu ya? 8 yaşımda falanım tamam. Pam diye düşüyordu böyle. Hı, hı, baba 2,5 saat hareket etmeden yatırdı böyle. Sonra ben tabii aa sahile Baba öldü baba. Kalkıyordu böyle ya. Bir gün babasız kaldığında böyle savunma. Aa diyorum baba ne yapıyorsun? <laughs> Sonra bana diyorlar ki niye böylesin? Sizce? Anlatıyorum inanmıyor. Koyayım. Bak Berk Uçar. Peze Berk'e sorun. Geçen gün Ankara'ya gittik biz sevgili Tanrı programına katılmak için. Babam da Ankara'da o sırada. Babamla konuştum dedim ki babacım neyle geldim? Ben dedi uçakla geldim. O dedim hiç dedim uçakla dönme dedim. Ben dedim alayım seni benim arabayla. Dönelim. Hem de yolda muhabbet ederiz. Tamam evlat dedi güzel olur. Aha dedi ne güzel babamla döneceğiz. Bunlar da babamı tanıyorlar zaten. Ama ilk defa babamla birebir muhabbet edecek Berk. Ve o güne kadar benim anlattığım hikayeleri gülmelerin alkışlamalarına rağmen onlar bile diyorlar ki güzel de. yani hani komik de. Hani olmuştur <laughs> o kadar değildir falan diyorlar. Babam direkt böyle bunlara. Evlat nasılsınız? Oturun bakalım. Bakın evlatım. Atatürk'ün yolundan giden gençlerim. Okuyun, araştırın falan. Babam böyle konuşuyor bunlarla lan. Ne güzel Değil. Bana şöyle konuşmadı ki çocukken. Yani bana çocukken öyle konuşsaydı ben böyle olur muydum? Bunlar da inanmıyor bana. Diyorum ki oğlum bak benim babam öyle değildir. Psikolojinizi bozar diyorum. abi saçmalama ya. Atil amca müthiş ya falan yapıyorlar. Dedim eee reklam var. Nasıl dedim Ankara'dan beraber döneceğiz İstanbul'a. <laughs> Ölü taklidi mi? Telefonu arayıp ben öldüm dedi bana ya. <gülüyor> Manyak a**ayım <laughs> <laughs> neyin, kaf ay <laughs> neyin kafasını yaşıyor acaba ya? Alo ben öldüm. <laughs> Baba! <laughs> ya işte bir gün ben öldüğümde falan. Ya, abi. ya anlıyorum bak o da sürekli çatışmaya gidiyor. Ölümden dönüyor. Yani adam her gün şehit olmaya gidiyor çatışmaya. E doğal olarak onun kafasındaki mantık da şu. Benim evlatlarım benim ölüm hazır olsun. Ama yanlış! Bunu bir sor bir psikoloğa sor. Birine sor. Erhan Naşar'a sor. Ne bileyim birine sor yani. Berk'le arabaya bindik abi. Babam dedi ki ben kullanayım dedi. Evladımın arabasını kullanayım bakayım nasıl. Dedim bu nasıl olacak? 500 metrede arabaya <laughs> demedim öyle. Babam kullanıyor arabayı. Ben öndeyim. Berk arkada. Oğlum aç bakalım şu aç. Tamam babacım. Ben yanda direkt host. Tabii babacım. Babacım su. Hop. Al bakalım. Baba kamyon ben kırayım. <laughs> Berk de arkadan konuşuyor. E siz nasılsınız Atilla amcacığım falan filan. Salak. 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 <laughs> Salak. Niye sohbete giriyorsun? Uyarmışım. <laughs> seni. Ne güzel bir psikolojim var. Punçur punçursun. Ben böyleyim benim gibi mi olmak istiyorsun? <laughs> Belki o goncuk dopçuk kafası o iki koltuğun arasından böyle geldi böyle. Tatile götürdüğün ergen çocuk kafası gibi. <laughs> Akil amca ühü, nasılsınız? Ühü. Dedim ya, evet. Babam direkt böyle. Evladım bizim nasıl olduğumuzun bir önemi yok. Biz zaten finaldeyiz. <laughs> Senin baban kaç yaşında? Dedi. Benim babam 51 doğumlu. Ben de 57 doğumluyum. Bak biz artık finaldeyiz. Baban da ölecek. Ben de öleceğim. <laughs> ben alışkınım. Ben direkt böyleyim. Ha? Hayat tabii. <laughs> ben, ben direkt böyle olmak. Babam mı ölecek? <laughs> Atilla'm da babam mı ölecek? Oğlum ölecek hepimiz öleceğiz falan. Babam toparlamaya çalışıyor. Anladı ki daha böyle bakir bir psikoloji. Sonra bu böyle yapmaya başladı. Yok Atilla'mca siz ne kadar genç görünüyorsunuz. Ba babam da genç gözüküyor. <laughs> Oğlum bir baktım. Berk böyle kunduz gibi geri gitti. Böyle babasını arıyor böyle. Baba. Baba iyi misin? <laughs> Ulan benim babamla ne sohbet ediyorsun?